Rocks eski çağın en güçlüsüydü. One Piece dünyasında Büyük Korsan Çağı'ndan önceki dönemin en güçlü figürlerinden bahsedildiğinde ilk akla gelen isim Rocks D. Xebec'tir. Roger'ın döneminden önce Rocks dünyanın dört bir yanında en önde gelen korsan figürüydü. elli altı yıl önce Marijoa'ya saldırdı ve Pangea Kalesi'nin Çiçekler Odası'na kadar ilerledi. Orada bir denizci amiralini zahmetsizce öldürdü ve bu sadece başlangıçtı. One Piece'te Rocks'ın kendi çağını tanımladığı söylenebilir. Mürettebatının hakim olduğu dönem Rocks çağı olarak biliniyor. Roger gibi Rocks'ın da bir şeytan meyvesi yoktu. Yani tüm gücü sadece Haki'sinden geliyordu. Çevresindeki her şeyi patlatırcasına sarsan olağanüstü bir Haki'ye sahipti ve bundan ötürü yaklaşık elli yıl önce dünyanın en güçlü Haki'sine sahip kişi olarak görülüyordu. Haki konusunda Rocks ile aynı seviyede olan tek diğer korsan Roger'dı. Roger yıllar içinde korsan olarak olağanüstü derecede güçlendi ve yaklaşık otuz yıl önce zirvesine ulaştı. Bu noktada Roger durdurulamaz bir canavara dönüşmüştü. Tıpkı Rocks gibi Roger da çevresini balyoz darbesi ya da top ateşi gibi sarsan haki patlamaları yaratabiliyordu. Kısaca Büyük Korsan Çağı başlamadan önce Roger ve Rocks One Piece dünyasının açık ara en güçlü iki haki kullanıcısıydı.